Süslü Kaplan. Sevgili çocuklar, kaplanın biri bir gün ormanda yürürken otların arasında bir tarak bulmuş. Hemen almış, tüylerini taramaya başlamış. Tüylerini taradıkça tüyleri pırıl pırıl parlamaya başlamış. O gün onu gören herkes, "O kaplan, bugün sende bir değişiklik var. Pırıl pırıl parlıyorsun. Ne kadar da güzel görünüyorsun" demiş. Bu kaplanın çok hoşuna gitmiş. Daha çok da daha çok taramış tüylerini. Taradıkça taramış, taradıkça da parlamış. Çok mutluymuş. Her fırsatta yere uzanıp tüylerini tarıyormuş. Artık çok değişmiş. Ama çocuklar, dış görünüşü kadar huyları da değişmiş kaplanın. Yürüyüşü bile değişmiş. Eskiden alçak gönüllü, herkese yardım eden kaplan, şimdi artık hiç kimseyi beğenmiyormuş kendinden başka. Herkese tepeden bakıyormuş. Eskiden ormanın en hızlısı, en çevik hayvanı olarak anılırken artık tüyleri bozulmasın diye yürürken yavaş yavaş salına salına yürüyormuş. Kaplan bir gün otların arasına uzanmış, otlarla ne kadar büyük bir uyum içinde olduğunu görmüş, kendisini o gün bir başka beğenmiş ve demiş ki,
Ya ben ne kadar yakışıklı bir kaplanmışım be. Hiç fark etmemiştim daha önce. <laughs> Hey yavrum hey, şu tüylere bak. Ne kadar da güzel parlıyorum. Yok, ben aslandan bile daha yakışıklıyım ha. Aslanın bir güzelliği yok ki. Sadece kabarık kabarık yeleleri var. Ama ben çok güzelim. <laughs>
İşte kaplanın her günü böyle geçiyormuş. Tüylerini tarayıp kendini beğenmiş beğenmiş ortada yürüyormuş. Hani az önce söylemiştim ya çocuklar, artık kaplanın yürüyüşü bile değişmiş diye. E böyle salına salına yürüyüşte tüyleri bozulmasın diye nasıl avlanacak? İlk başlarda karnı acıktığı zaman daha önceden avladığı yiyeceklerin artıklarını yiyerek karnını doyurmuş. Ama sonra onlar da bitmiş ve avlanmak zorunda kalmış. Ama avlanmak onun için hiç kolay değilmiş. Tam avlanmak için yola çıkacağı sırada tüylerinin çok parlak olduğunu fark edip arkadaşlarını çağırıp onlardan fotoğrafını çekmesini istiyormuş. En çok yeşil çimenlerde uzanıp fotoğraf çektirmeyi severmiş, ha bir de gün batımlarında. Gün batımlarında dağların üstüne uzanır ve arkadaşlarına
Hadi benim fotoğrafımı çek bakalım.
dermiş, poz verirmiş. Arkadaşları biraz yavaş hareket ettiğinde ise sinirlenir, onlara bağırırmış.
Ya kardeşim, güneş batıyor güneş. Güneş gidiyor. Hadi benim fotoğrafımı çekin çabuk.
Diye bir de onları azarlarmış. Karnı acıktığı zaman avlanması gereken kaplan bir sabah kalkmış ve Tarağını otların arasına saklamış. Artık bugün avlanacağım demiş. Ve ormanda yürümeye başlamış. Bu sırada karşısına bir tavşan çıkmış.
Heh, işte bir tavşan. Ha ha ha.
Demiş ve tavşana doğru yürümeye başlamış. Tam tavşana yaklaştığında tavşan hop öyle bir hızla koşup kaçmış ki.
Allah Allah. Ne oluyor be? Oh, bu tavşanlar da ne kadar hızlı koşmaya başlamış canım.
Demiş. Aslında çocuklar, tavşan hızlı koşmuyormuş. Tavşan her zamanki gibi koşuyormuş ama kaplan sadece yavaş yürüyormuş artık. E sonra karşısına bir yaban ördeği çıkmış.
Eh, işte yaban ördeği.
Demiş. Tam ona doğru yaklaşırken ördek havalanmış ve kaçmış.
Ah, ördek de kaçtı ya. Ne oluyor bana?
Demiş ve çaresizce geri dönmüş, aç kalmış. Artık hiç avlanamıyormuş ki çocuklar. Avlanamadığı için karnını doyuramıyormuş, aç kalıyormuş. Aç kaldıkça zayıflıyormuş. Zayıfladıkça da hastalanmaya başlamış. Üstelik dış görüntüsü de, hani o çok önem veriyordu ya dış görüntüsüne biliyorsunuz. O da bozulmaya başlamış. Tüyleri artık eskisi gibi parlamıyormuş çocuklar. Bunu gören arkadaşları onun için endişe etmeye başlamışlar. Aralarında bir toplantı yapmışlar. Kaplan için ne yapabiliriz diye. Sonra ormanda yaşayan bir fil varmış. Bu fil doktormuş ve fili çağırmaya karar vermişler. Fil hemen gelmiş ve kaplanı muayene etmiş ve hastalığının nedenini bulmuş. Çocuklar, biliyor musunuz? Aslında kaplan kendini beğenmişlik hastalığına yakalanmış. Biliyorsunuz eskiden kaplan çok hızlı yürürdü. Ondan daha iyi avlanan hiçbir hayvan yoktu. Ama artık dış görünüşüne o kadar çok önem vermeye başlamış ki içindeki o gücü, bütün yeteneği kaybetmeye başlamış. Fil onu muayene ettikten sonra hemen bir reçete hazırlamış onu iyileştirmek için. Reçetenin en başına o tarağı çöpe atmalısın yazmış. Ve sonra bir sürü şey sıralamış reçeteye. Kaplan bu reçetedeki maddeleri uygulayınca hemen iyileşmiş. Çocuklar, sizce bu diğer maddeler neler olabilir? Ya da şöyle soralım. Eğer siz doktor fil olsaydınız o reçeteye kaplanın iyileşmesi için neler yazardınız? Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.